İlk günkü gibi yenileniyor her sene bu zamanlar. Çok severdi askerliği, çok sevdiği için şehit oldu. Çok severdi çocukluğundan beri.
Trabzon'un Maçka ilçesinde 11 Ağustos 2017'de PKK'lı teröristlerle çıkan çatışma sırasında korumak istediği Eren Bülbül'le birlikte şehit olan Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik'in şehadete erişinin üzerinden 7 yıl geçti. Şehit Gedik'in ailesi ise Hatay'ın İskenderun ilçesi Bekbele mahallesinde yaşamını sürdürüyor. 71 yaşındaki anne Hatice Gedik, evladının şehadete erişinin üzerinden yıllar geçse de acılarını dindiremiyor. Anne Gedik, oğlunun hatırasını evladının kıyafetleri ve fotoğraflarıyla süslediği evinde yaşatmaya çalışıyor.
Asker olacağım dedi, dağlardan inmedi. Karadeniz'i de çok sevdi. Oraya sanki kendi kurtaracaktı. Karadeniz'den tayini Ankara'ya çıktı. Eşini götürdü, çocuklarını Ankara'ya yerleştirdi. Kendisi geri Trabzon'a döndü. Ben dedim oğlum gitme. Anne dedi ben gitmeyeyim, o gitmesin, kim gidecek dedi. Ama oğlum senin tayinin Ankara'ya çıktı dedim. Orada olanlar yapsın dedi. Dedi anne dedi beni gönderiyorlar dedi. Kim gidecek, ben gitmeyeyim, o gitmeyeyim dedi. Temizleyip geri döneceğim dedi. Anne dedi. Gidiş o gidiş oldu. Gitti, bir hafta kaldı. Bir haftası kalmıştı orada dönmeye Ankara'ya tekrardan. Bir haftası kalmıştı. Cuma günü cuma namazına girdi. Anne dedi cuma namazına giriyorum dedi. Bir terör olayı var dedi. Oraya dedi çağırdılar dedi. Bir eve hırsızlık olayı olmuş dedi. Bir çocuk var arada dedi. Bana dua et anne dedi. Dedim oğlum her zaman dua ediyorum ben sana dedim. Her zaman dedim. Dedi anne bu sefer biraz tehlikeli gibi duruyor dedi. Hissetmiş kendisi. Gidince işte aradılar taradılar, orada şehit oldu. Haberini aldık, yaralı diye aldık. Sonra şehit olduğunu öğrenince yıkıldık. Yıkıldık, mahvolduk. Hala o günden beri acısı içimizde çıkmıyor. Her
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler.